Merhaba arkadaşlar. Bugün çok heyecanlıyım. Benim ilk videomu çekeceğim. Ve ilk videomdan da ismimi duyduğunuz gibi adım Şemsi Oyun Dünyası, Şemsi'nin Oyun Dünyası koydum arkadaşlar. Benim adım Şemsi. İkinci adım Varol. Soyadım Çelik. Şimdi isterseniz ilk önce normal maç atalım. Sonra sıralı maç falan atarız. Normal maçtan sonra sıralı maç atacağız. Başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Haritamız kuru. Sifre diye bir harita. Evet. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben bu oyuna yeni başladım. Ve yeni başladığım için niye video atmayayım dedim. Yeni başladım. Şimdi biraz kötüyüm. Ama ileride inşallah çok iyi olurum. Ve inşallah ben de çok iyi bir YouTube kanalına sahip olurum. Sizin desteğinizle olacağım için. Sizin desteğiniz bana lazım arkadaşlar. O yüzden bir like, bir yorum ve bir abone yaparsanız çok iyi olur. Ha, atmazsanız da canınız sağ olsun. Siz bilirsiniz. Bunu izlemek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Ve yeni çektiğim için birazcık heyecanlıyım, konuşamıyorum. Özür dilerim hepinizden. Ama 4 video 5 video sonra güzelce konuşacağım sizinle. İstediğimiz gibi yorumlarda yazdığınız oyunları oynayacağım. Ben kendi istediğim oyunları oynayıp size videosunu atacağım. Yani çok video atacağım. Her günde bir video gelebilir. Ama hafta sonları daha çok video atacağım. Çünkü hafta içi şeydeyim, okuldayım. Saat 7'de eve dönüyorum. O yüzden arkadaşlarım derken ben niye buraya takıldım ya? Neyse yani böyle PES, PUBG, Call of Duty gibi videolar gelebilir. Ya da sizin yazdığınız oyunları oynayacağım işte.
Buralarda da adam yok yani. Adamlar nerede? Aha, bana sıktılar. Arkadaşlar. Ama arkadaşlar canlı yayında açarım. Tabi canlı yayın 90 aboneye geçince açılıyor. Ve sizin desteğinize lazım. Ama arkadaşlar az önce de dediğim gibi isterseniz atın, isterseniz atmayın. Canınız sağ olsun. Bu videoyu sevmeyebilirsiniz. İzlemek istemeyebilirsiniz. Abone atmak zorunda değilsiniz. Yani değilsiniz. Ha, öldüm. Arkadaşlar
Friendly hunter killer drone deployed.
ve istediğiniz her YouTube kanallarını izleyebilirsiniz. Sadece beni izlemek zorunda da değilsiniz. Yani abone olmadığınız için size bir şey demiyorum ama abone olsanız da çok iyi olur. Ama olmazsanız ben de olmazsanız çok dedim ya. Neyse, olmazsanız yani canınız sağ olsun. Hep böyle videolar atabilirim bununla alakalı. Ya bazen vlog, oda vlogu falan çekebilirim. Kendi yüzümü gösterebilirim. Arkadaşlar. Şimdi şurada adam var. Arkamda da adam var. Orada yok. Adam. Arkadaşlar isterseniz hatta canlı yayın artık 90 abone geçince canlı yayın açabilirim ve birlikte VS atabiliriz. Sonra birlikte oynayabiliriz. PUBG, Call of Duty, PES, diğer oyunlar. Onlar gibi. Ben az önce kimi sıktım? Kimse yok galiba. Burada adam var. Biz kazanacağız galiba arkadaşlar. Ha, arkadaşlar videoyu yeni çektiğim için biraz acemiyim. Yani şöyle heyecanlıyım. O yüzden konuşuyorum, yapıyorsam özür dilerim sizden. Ve maçımız bitti arkadaşlar. Maçımız bitti. Ben MVP olmuşum. Şemsiye 53 olmuş. İsterseniz istek yollayabilirsiniz. <clears throat> Buraları geçiyorum. 93 derece almışım.
Nice work.
Arkadaşlar yani böyle kill sevme falan bakayım mı? Size soracağım. Size de zaman kaybı olmasın.
İstediğiniz oyunu, her istediğiniz oyunu oynayacağım. 34 kilo almışım arkadaşlar. Bir de benim bir kuzenim var. Onun da Call of Duty oynuyor. Onlarla birlikte PUBG de oynuyor. Onlarla birlikte de oynarız. Bazen videolar çekeriz. Şimdi arkadaşlar silah ayarlayayım. Şimdi ranklı gireceğiz arkadaşlar. Bu da bir şey istiyor. Ama hayır, ben yapmayacağım. Almayacağım. Kamuflaj, kamuflaj. Kamuflaj arkadaş. Bu mu daha iyi, bu mu? Bence bu, size göre yorumlarda yazabilirsiniz. Arkadaşlar karakteri 3 tane karakterim var, oynamaya başlayabilir zaten, bunların hepsi bir şey veriliyor, yani veriliyor. Oyuna başladığım zaman veriliyor. Ama ben bundan devam edeceğim. Ve arkadaşlar şimdi gelin birlikte sıralama yapalım. Ben cephe hattı seviyorum. O yüzden cephe hattı oynuyorum. Siz istediğiniz zaman yani istediğiniz modu oynayabiliriz. Daha harita indirilmemiş. Harita Evet arkadaşlar. Yüklendi. Sıralama için haritalarımız yüklendi. Şimdi başlayabiliriz. Siz bir saniyeliğine falan beklediniz. Ama ben çok bekledim vallahi. Ama neyse. Canınız sağ olsun. Bu kadar buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beni buraya kadar izliyorsanız, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum size. İlk videomda bana destek olduğunuz için teşekkür ederim. Hadi başlayalım. Manastır ya. 3'e 3, 4'e 3 oldu. Tam 5'e 3 oldu. Biz bir şey yapacağız. Oo. Evet arkadaşlar, maç öncesi bir oyuncu bekleniyor. Patladı. Evet arkadaşlar, oyuncu arkadaşımızı bekliyoruz. Arkadaşımız gelince maçımız da başlayacak.
Menes'te gelmişiz. Onlar özel kuvvetler, biz gerilla takım. Bu silahlarla başlayalım. Hadi bakalım. O ne be? Lazer mi takmış o? Allah Allah. Neyse artık o, ben de takacağım. Burada adam yok. Nasıl ya? Şurada adam var mı acaba? Varmış. Evet arkadaşlar. Arkaladık onu. Burada da bir tane adam var. Ama nedense çıkmıyor. Yok demek ki. Burada oynamayan bir tane adam var. O arkadaş oynuyor mu? Orada, aa, öldüm. Görmedim onu. Siz görmüş olabilirsiniz orada. Arkadaşlar görmedim. Şimdi özür diliyorum. Benim hatam.
We've taken the lead.
Aha, yine burada adam var. Koruma kalkanı. Bir çabuk ilacım azal. Koruma kalkanı gerçekten çok iyi işe yarıyor. Baksana adamın mesela bitmiyor. Neyse öldürdük. Buradan sıkıyorlar bize. Oynamıyor. Aa, sis bombası atmışlar. Aa, sıkamadım. Sis bombası atınca sıkamıyorsun galiba. Bilenler bana bunu söyleyebilir mi yorumlarda?
UAV online.
İyi aç abi. Oy. Bu ne? Bu ne? Bana bir şeyler. Ne olduğunu biliyor musunuz siz?
UAV recon is standing by.
Adamlar genellikle, bu maç bence çok sıkıcı oldu. Çünkü adamlar genellikle kendi yerinde duruyorlar. Arkadaşlar sıkıldıysanız çıkabilirsiniz. Serbest yani. Kimseyi zorladığımız yok bizim.
Oraya bomba geldi. Ha, adam var orada. Öldürdüm. Bir tane daha. Aa, kaçamadım ya.
We've taken the lead.
Ama çok sıkıyor bizi yani. Niye çıkmıyorsunuz ki siz? Aa. Çok sıkıcı değil mi? Aa. Adamın ateşli silahı varmış. Aha orada. Öldürdüm.
Friendly hunter killer drone deployed.
Öldürdün mü bunlar? Bunlar çok yani uğraşmıyorlar.
Taken the lead. UAV online.
Oynamıyorlar. Evet arkadaşlar sıkıyorlar. Aa, çok hatalı oynadım. Adamlar demek ki buraya pusuyor. Burada oynuyorlar.
Predator missile inbound. We've taken the lead.
Ben de bombayla oraya gidiyorum. Hepsi orada oynadığı için. Şuraya bombayı atalım. Burada adam var. Sıktık ona. Adamın kalkanı ya. Neyse şu bombayı bir yollayalım.
We've taken the lead. Keep on them. We're winning this one.
Havada patlamaz değil mi? Yok da çok isabetsiz bir. Orada bizimkiler varmış. Hiç fark etmedim. Ha. Kaybedemeyiz.
Friendly airstrike incoming.
Değil mi yani? 57'ye 46. 3 kilo alınca da maç bitiyor. Bu maç bitti. Digi Roma diye birisi MVP olmuş. Helal olsun diyelim. Geçelim. Arkadaşlar MVP'de böyle şey öldürüşleri falan gösteriyor. Onları size gösterelim mi? Göstereyim mi? İster misiniz? Yorumlara yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar 500 paramız oldu.
Arkadaşlar, dürbün değiştireyim mi ya acaba? Bir değiştireyim. Ve arkadaşlar bugünün son maçını yapalım. Sizinle birlikte. Bu da sıralı maç olsun. <coughs> Hastayım biraz arkadaşlar da. Mükemmel olsun. Semsi 53 53 adım benim. Yine söyleyeyim. Hani beni ekleme istek yollarsanız kabul ederim. Tabi Call of Duty oynuyorsanız. Yani ben şöyle demek istemiyorum. Call of Duty oynamıyorsanız oynayamazsınız falan demek istemiyorum arkadaşlar. Yani oyunu silip benim için yapmazsınız öyle bir şey ama yükleyip benim için oynamak istiyorsanız yükleyin. Ben daim kabul ederim. İsterseniz oyunu isterseniz çok kötü oynayıp oyunu batın. Ama ben sizinle yine de oynarım yani. Ben iyiliği bakmıyorum burada. Ben arkadaşlarım eğlensin. Yapışsız.
Enemy contact.
Evet arkadaşlar, pardon sizi kardeşimler var da onunla şu an kendi evimde çekiyorum ve biraz kötü oynuyorum ve sıkıcıysa çıkabilirsiniz, her zaman açık yani. Öldük. Arkadaşlar ben biraz maça odaklı olacağım. Sizinle konuşmaya şaşırmayın. Biraz maça odaklı olacağım.
Lost the lead.
Kardeşim siz
Hunter killer drone deployed.
rahatsız ettiyse özür dilerim.
Close. Fight harder.
Kardeşim hep gelip gider.
Predator missile
Maça odaklanacağım dedim ama sizle hala konuşuyorum.
Enemy in sight.
Ölüyoruz da bu maçı yeneceğiz gibi. Aa, kazanıyormuşuz ya.
Friendly Predator missile.
Allah Allah, çok değişik. Tek bir kişi bulmaya çalışmak da neyse.
UAV online.
Şurada adam var. Yeteneksizim ya ben. Sıkamıyorum adama. Orada da adam var. Şimdi ateş makinesini aldım ve tur bitti. İlk tur bitmiş.
Enemy in sight. Enemy down.
Oha, adamlar çok iyi.
Changing mag. Enemy in sight. Down.
Adamlar oynuyor.
Frag out.
Evet. Of, çok iyi bomba attım.
Targets in sight.
Kendimi tebrik ediyorum.
Enemy down.
Aa, adamın silahı dolmuş. Şu bombayı atalım.
Friendly hunter killer drone deployed.
Bir de hatırlatmak isterim ki bu son maçımız.
UAV online. Grenade out.
Orada bir tane adam varmış, onu çarptım. Burada da mı adam varmış?
Friendly XS-1 Goliath incoming.
Her yerde de adam var. Ah.
Friendly XS-1 Goliath is landing.
Evet arkadaşlar. Devam edelim.
We've taken the lead.
Şu arkacılıklar benim canımı sıkıyor.
Our XS-1 Goliath has been destroyed.
Ama olsun. Biz eğlenmek için oynadık böyle. Kazandık da zaten. Evet arkadaşlar. Hala şu MVP sürüde geçeyim mi geçmeyeyim mi bilmiyorum. Siz yazarsınız artık.
Contact with enemy.
Söylemeyi de unutmayın. Şimdi geçmedim arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar. Evet. Arkadaşlar, diğer video PUBG, PES hangilerini ya da başka bir oyun söyleyeyim, ben de onu oynayayım. Hangisini oynayayım? Sizin yorumlarınıza bakabilirim. Bilmiyorum, belki yazmazsınız. Yazmazsanız da canınız sağ olsun. Görüşürüz.